Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Kur'an dostları, sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde kadim nebilerimizden Nuh Aleyhisselam ve kavminin başına gelen tufan felaketi özelinde kader konusunu nasıl anlamamız, nasıl yorumlamamız gerektiği konular üzerinde durmaya çalışacağım inşallah. Kader konusu öylesine şumullü, öylesine geniş bir konudur ki, hayatımızın girmediği alanı, dokunmadığı bölümü hemen hemen yoktur. Allah tarafından risalet göreviyle gönderilmiş olan elçiler de hayatın içinde yer alan, diğer insanlar gibi yiyip içen, çarşı pazar dolaşan, bizim gibi insanlar olduğundan dolayı onlar için de geçerli bir takım ölçüler söz konusuydu. Ve zaten başka türlü olsaydı eğer, diğer insanlara numune teşkil edecek, onlara örnek olarak takdim edilecek bir durumları olmazdı. Kur'an'da geçen nebi kıssaları, Kur'ani kader anlayışı zaviyesinden incelendiğinde görülmektedir ki, Allahü Teala bu kıssaları sanki kaderin doğru anlaşılmasını sağlamak amacıyla sürekli olarak bu yönlerine vurgu yaparak anlatmaktadır. Bu kıssalardan biri de ve belki de en meşhuru olan Nuh Aleyhisselam ve Tufan kıssasıdır. Hemen hemen bilmeyen yoktur bu kıssayı. Ben Nuh Aleyhisselam'ın o insan çatlatan sabır hikayesini anlatırken özellikle kader açısından olaya nasıl yaklaşılması gerektiği konusu üzerinde durmaya çalışacağım. Bilindiği gibi Nuh Aleyhisselam kavminin arasında 950 sene kalmış ve kendisine Tevrat'taki bilgi doğruysa gemiye binen 7 kişi dışında kimse inanmamıştı. İnanmayarak boğulup gidenler arasında Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da vardı. Allah tarafından konan ölçü kavmi için nasıl tecelli ettiyse Nuh Aleyhisselam'ın oğlu için de aynı şekilde tecelli etmişti. Hem de Nuh Aleyhisselam'ın gözleri önünde. O çok sevdiği oğluna şöyle sesleniyordu son bir umutla. Ya büneyyerkem ma'ana ve la tekum ma'al kafirin. Ey yavrucuğum, bizimle birlikte gemiye bin, kafirlerle birlikte olma. Çünkü artık tufan zamanı gelmişti. Gemiye binenler dışında kurtulan olmayacaktı. Allah'ın takdiri, koyduğu ölçü böyleydi ve kimse için bir ayrımcılık, bir torpil yapılmayacaktı. Kendi hür iradesiyle verdiği kararla iman ederek gemiye binenler kurtulacak, kalanlarsa boğulup gidecekti. Onlara tanınan sürenin sonuna gelinmişti. Babasının son bir umutla gerçekleştirdiği davetine olumsuz cevap veren oğul ile Nuh arasına bir dalga girmiş ve o da boğulanlardan olmuştu. İman eden bir avuç mümin dışında kalan diğer tüm insanlar gibi.
Halbuki Nuh Aleyhisselam onlardan yapamayacakları, anlamadıkları, bilmedikleri tuhaf bir şey istemiyordu. Allahü Teala onu elçi olarak seçmiş ve kavmine göndermişti de o da onlara ben sizin içinizden, sizin için gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'a ibadet edin. Ona karşı takvalı olun ve elçi olmam hasebiyle bana itaat edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın ve sizi eceli müsemmanıza, o adı konmuş ecelinize kadar yaşatsın diyordu. Çünkü biliyordu ki o adı konmuş, süresi tayin edilmiş ecel geldiği zaman artık ertelenmezdi. Aslında Allahü Teala Nuh'u elçilikle ilk görevlendirdiği anda daha onu kavmine ilk gönderirken ilginç bir bilgi vermişti. Kavmine git, onları yaklaşmakta olan bir azap hakkında uyar. O azap onlara gelmeden önce onlara gereken ikazları yap diyordu. O azap tufan olmalıydı. Ne o ana kadar ne de o andan sonra böylesine yaygın, böylesine büyük bir tufan görülmemişti ve görülmeyecekti. Tufan Nuh Aleyhisselam'ın kavminden inanmayanlar için bir yok oluş vesilesi ve büyük bir azabın da ilk merhalesi olacaktı. Evet, tufan gelmekteydi ve o Allah tarafından konmuş bir ölçünün, takdir edilmiş bir kaderin sonucuydu. Ve kâne emrullahi kadaran makdura. Allah'ın emri belirlenmiş bir ölçüye göre gerçekleşmekteydi. O ölçüsü konmamış, ölçüsü takdir edilmemiş bir iş yapmazdı. Göğün kapıları bardaktan boşanırcasına yağan bir yağmurla açılmış, yerden de pınarlar fışkırmıştı ki ala emrin kat gudir, o takdir edilen, ölçüsü konan iş gerçekleşmiş olsun. Tufanın azap mı rahmet mi olacağı insanların yapılan uyarılara karşı takınacağı tavra bağlıydı. Uyarıları dikkate alanlar için bir rahmet ve bir kurtuluş, küfürde inat edenler içinse büyük bir azabın başlangıcı olacaktı. Dikkat edilirse yaklaşmakta olan tufanın kişiler bazında hangilerinin sonu olacağı, kimlerin de yaşamaya devam edeceği insanların tercihine göre şekillenmektedir. Ölçü Allah tarafından konmuş, tercih ise insanlara bırakılmıştır. İman etmeyecek olanların Allah tarafından kesin bir şekilde bilindiği ve tespit edildiği noktaya kadar herkesin iman etmek gibi bir seçeneği, bir opsiyonu elbette ki mevcuttu. Bu yüzden Nuh'un kavminden gemiye binenler dışında kalanların hepsinin birden ecelleri gelmişti, tespitini yapmak pek de mümkün görünmemektedir. Zira gemiye binenlerin ecelleri o tufan esnasında nasıl gelmemişse, boğulup gidenler arasından iman opsiyonunu değerlendirerek inanan birileri çıksaydı, onlar da yaşamaya devam edebilecekti. Allah onların ölümlerini de eceli müsemmalarına kadar erteleyecekti.
Nuh Aleyhisselam kavmine şöyle demişti: Rabbinizden bağışlanma dileyin. O çok bağışlayıcıdır. Öyle yapın ki size gökten bereketli yağmurlar göndersin. Mallarınıza mal, oğullarınıza oğul katsın. Sizin için bahçeler oluştursun, ırmaklar akıtsın. Ne kadar enteresan değil mi? Kendileri için tufanın ebedi bir azaba dönüştüğü kavme Nuh Aleyhisselam diyor ki, Rabbiniz çok bağışlayıcıdır, ondan af dileyin. O da size azabını değil, nimetlerini müstahak kılsın. Bu nimetleri elde etmenizde, azaba müstahak olmanız da sizin elinizde. Kendi yaptıklarınıza ve yapacaklarınıza bağlı. Nitekim küfrü seçenler, şirkte ve küfürde ısrar edenler azaba düçar olmuşlar. İmanı seçerek gemiye binenler ise tufan sonrası o bereketli topraklara kavuşmuş ve ayette bahsi geçen nimetlere nail olmuşlardır. Herkes kendi tercihinin sonucunu yaşamıştır. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Allah'ın bir takdiri, ezeli bir yazgısı sebebiyle boğulmuş ve cehennemlik olmuş değillerdir. Başlarına her ne geldiyse kendi yaptıkları hata, kusur ve günahlarından dolayı gelmiştir. Nitekim Nuh suresinin 25. ayetinde Allahü Teala konuyla ilgili şu müthiş tespiti yapıyor. Mimma hatiatihim uğrigu feudhilu nara. Kendi hataları yüzünden suda boğuldular ve cehenneme sokuldular. Bakın, mimma hatiatihim, kendi hataları yüzünden. Allah onlara zulmediyor ya da zulmedecek değildi. Yapıp ettikleri kötülükler, küfür ve isyanları yüzünden suda boğulmuşlar ve nihayetinde cehennemlik olmuşlardı. Allahü Teala gemiye binenleri kayırmış, onlara daha farklı bir muameleyi reva görmüş de değildi. Veya gemiye binmeyenlere karşı özel bir garazı vardı da onları özellikle suda boğmuş da değildi. Herkesin iman ve küfrü seçme opsiyonu karşısında eşit hakkı ve imkanı vardı. Bu imkanı değerlendirenler kendi hür seçimleriyle değerlendirmiş, ıskalayanlar da kendi tercihleriyle helak olmuşlardı. Nuh Aleyhisselam kıssasının kader ölçeğinde önemli bir mesajı da oğluyla ilgilidir. Oğlu tufanın ilk emarelerini görmüş, ancak yüksek bir dağa kaçarak kurtulabileceğini zannetmişti. Bazen Allah'ın bir takdirinden kaçarak başka bir takdirine sığınmak mümkün olabilir. Ancak Nuh Aleyhisselam ona, oğlum bugün Allah'ın rahmet ettikleri hariç Allah'ın emrinden insanı koruyacak yoktur derken bunun her zaman mümkün olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Bir nebinin oğlu bile olsanız Allah'ın herkes için eşit ve denk bir şekilde koyduğu ölçüler değişmemekte.
Kimseye torpil ve ayrımcılık yapılmamaktadır. İman edenler kendi tercihiyle iman etmekte, inkar edenler de kendi tercihleriyle inkar etmektedirler. Nuh Aleyhisselam kavminin arasında 950 sene kalmış, elçilik görevini eksiksiz ve büyük bir sabırla yerine getirmiş ve en sonunda o müthiş duayı yapmıştır. فَدَعَا رَبَّهُ اَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Nuh Rabbine yalvardı. Ya Rabbi, ben yenik düştüm. Sen bana yardım et. Ve şöyle bir duası daha vardır Nuh suresinde. وَقَالَ نُوحٌ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا اِنَّكَ اِنْ تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. Ve sonunda Nuh şöyle dedi. Rabbim, bu kafirlerden yeryüzünde dolaşan kimseyi bırakma. Eğer bırakırsan kullarını saptırırlar. Bunlardan doğacak olanlar da günahkar ve kafir olurlar. Yılların bıkkınlığı ve bir nevi tükenmişlik duygusuyla yapılan bu dualar, mercisi tarafından en güzel şekilde kabul edilmiş ve gereği yapılmıştır. Ancak sonradan yaşananlarla Nuh Aleyhisselam'ın tespitinin yanlış olduğu da net bir şekilde görülmüştür. Allahü Teala'nın insanoğlu için koyduğu asıl ölçü ve gerçek kader devreye girerek hür iradeyle yapılan serbest seçimler sayesinde yeryüzünde günahı bir yaşam tarzı olarak seçenler ve inkar edenler sürekli ola gelmiştir. Kur'an kıssalarının tamamı ve yanında daha birçok ayet insanoğluna Allah tarafından konulan ölçüleri ve işleyiş şekillerini net bir şekilde anlatmaktadır. Allahü Teala bizleri bu ölçüleri iyi anlayan ve ona göre bir yaşam tarzı belirleyen kimselerden eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.